Selam arkadaşlar, ben CKB ve bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Gerçekten efsane. <laughs> Spike çıktı arkadaşlar şu 30 mega kutusundan. Pas 30 mega kutusundan. Yani bir şeyler çıkacağını hissetmiştim. Tahminim gerçi geleceği bilemem de tahminim hissetmiştim. Gerçekten de çıktı, Spike çıktı. Yanımda AbinJo var. Onun kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Video selam yazdı ve aleykümselam diyelim. Hazırımızı verelim. Çok şaşırdım, nasıl çıktı ya? Abi çok iyi. Arkadaşlar sonunda bana da çıktı. Bu videoya deli bir like istiyorum abi. Dünkü videoya fazla ilgi gelmedi. Ah be, ilk killimizi alamadık. Olsun. Hadi bismillah. Aa, iyi. Oynadım başka hesaplardan Spike da. Ya uzun zamandır oynamıyordum. Evet, Surge kesemedik. Abi gene abinci aldı. <laughs> Alamıyoruz biz. Kill. Öldü maalesef. Aa ben görmedim onu. Onu ben görmedim. Bu arada arkadaşlar Zuba mıydı? Öyle bir oyun var yani. Onun videosu gelsin mi onu da yorumlarda belirtin. Çünkü onu ben oynadım. Şu an 1000 küsur kupayım. Sevdim ve çok güzel bir oyun. Siz de bakın bence. Yüklü değilse bakın. Abi. Yani yenildiğim maçları da koyacağım. Çünkü sonuçta yenmemiz biraz zor. Abi robot da gelmez ama dur. La, abi sal da bir kill alalım be. Onun kanalında dediğim gibi açıklamada. Onun bu arada kulübümü de sorarsanız göstereceğim şimdi. Şu Nani'yi hemen bir öldüreyim. Ah be, Mortison abin Joy'u aldı, kötü oldu bu. Hayır be, neyse. Almamız zordu bu arada ya. Benim kanalda abone olun gençler. Aynen. Dediğim gibi açıklamada linki var. Aynen, kulübe de gelin dedi. İyi ki dedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulüp bu. 3000 kupa üstüyseniz ya da hani 0 kupaysanız bile biz sizin için indirebiliriz. Yorumlarda belirtin kaç kupa olduğunuzu, ona göre indirebiliriz. Bu videoya like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın kanala. Evet geldim. Hemen şu Poco'ya gidelim, bir takım eksiltelim. Abin Joe'nun da <clears throat> kupasını düşürmek istemiyorum. Aha Bibi gene geldi abi. Tek attı bana ya. Güzel. Şu boyu alabilir miyim acaba? Abi gene o aldı. Şu Pem'i alacağız artık. Dur fazla almayalım. İki tanesini. Ya da alalım şimdi, Pem çıkar alır falan. <laughs> Kusura bakma abi Joe. Kill aldık sonunda. 12 yükümüz var. Abi dışarıda şu an oto basmanın zararları diyorum.
İki bibi mi var orada? Sanırım evet. Yo, bulmuş. Şuraya bir ultimizi çaktık. Hop. Güzel. Ben almışım lan, nasıl oldu neyse. Arkadaşlar bu arada hani kulübe gelin de. Ya kulübe gelmek istiyorsanız gelin. Ama şunun da lütfen farkına varın. 100 kişi dolduğunda en alttan adam elemeye başlayacağız. Çünkü abi harbi kızdım ha. Pem geldi güzel. Pem geldi güzel de. Abi 21 yüklüyüm. Zıplatacaksın mı artık beni? Alıyormuşum maçı. Alırım herhalde aynen. Abi çok iyi. Kaç canlı birinci olduk. Arkadaşlar dediğim gibi klana da gelecekseniz şöyle diyeyim. En sondaysanız atılabilirsiniz. Çünkü biz klanı yerele falan taşımayı düşünüyoruz. Birinci falan yapmak istiyoruz. Bu hayal ama gerçek niye olmasın değil mi? Yani arkadaşlar düşük kupaysanız atılabilirsiniz. Ondan kusura bakmayın. İkinci bir kulüp açabiliriz. Klan diyorum arada, kusura bakmayın. Abi. Aha biri geldi. Rosa'ymış. Öldük. Öldük arkadaşlar. O yüzden like atın. Arkadaşlar gerçekten şu videoyu paylaşın lütfen. Şu videoyu paylaşın çünkü bazen ulti atamıyorum bu arada ya. Neyse. Çünkü abi millete ya ben görüyorum böyle saçma bence bana göre içerikler. Adamın videosu kaç izleniyor? Mesela hani diss atmış, yani isim belirtmek falan da istemiyorum. Diss atmak istemiyorum öyle. Ama hani bana göre ve bence hani saçma, gereksiz videolar izlenirken montaj bile yapılmamıştır belki. Anladın mı o videolara? Ya emeğe saygı duyuyorum da gene de hani ben montaj yapıyorum, uğraşıyorum. Ana uğraşıyorum. Ama benim videomun da az izlenmesi onlara göre ne yalan söyleyeyim şu oluyorum yani. Bu arada öldük sanırım aynen. Ay ben eksi yemiyorum güzel de. AbinJo eksi yiyor. Helal olsun. Arkadaşlar bizim videomuz için eksi yiyor. O yüzden açıklamada kanal linki, abone olun. Bana da değilseniz olabilirsiniz. Arkadaşlar dünkü videoda biraz montaj sıkıntıları olduğu için kusura bakmayın artık. Bu videoda olmasını istemiyorum. Fazla da montaj yapar mıyım? Çünkü artık konuşmaya alıştım. Aldık güzel. Shelly'yi aldık abi. Şöyle atlayayım o zaman. Koltuğa gideyim ben. Gidebiliyorsam derken gidemedim. Surge'ü aldı. Güzel. Abinci orada. Oo çok iyi adam, çok iyi iş yaptı. Abi öldü. Öldü abinci öldü. Abi kaç takım var burada?
Biz kayıttayız değil mi? Ona bir bakacağım ben ya. Boşuna mı oynuyoruz bunu? Şu maçtan sonra bakarım. Şu Dynamike'a bir ulti çakmak istiyorum da. Abi ya yok böyle bir şey ya. Aa ölmedim. Ölmedim. Bu Rosa ne yapıyor acaba? Merak ettim. Büyükleri bana saldı resmen. Normalde bekleyecektim de geliyor madem alayım. Hayır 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 hayır. Abi ya. Arkadaşlar klanda da rütbe falan istemeyin lütfen. Heh, çok güzel yaptı. Şu an ciddiyim, çok güzel oldu. Ben geldim çünkü. Abi bekleyeceğim. Bir of Pam çok iyi öldün sen. Koltuğu çekti. <clears throat> Colt dediğim abin şu. Baba Mortis'e bak ya. Hayır kanka al onu, al al. Arkadaş Pam de doğdu ya. Neyse olsun. Onu da alırız. <clears throat> Bence işkence çektirelim, yapma. Yapma yapma. Abi ya neyse. Hani arkadaşlar bir de şu Zuba mıdır nedir? Herhalde yazarım. Hangi içerikleri izlemeyi seviyorsunuz onu da söylerseniz sevinirim. Ona göre bir halledebiliriz bir şeyler. Öyle bir içerikler yapabilirim. Abin Joe robotu kesti. Piper'ın arkadaşı Surge doğmadan tak öldürdük. Güzel. Ulti atmayalım keşke ya. Bu Bibi ne yapıyor ya? Arkadaşlar bir de şöyle hani klan kulüpten çıkacaksanız yani gelmeyebilirsiniz. Gelmeyin mi diyeyim, ne diyeyim. Kulüpten çıkmayın yani, geleceksiniz lütfen. Güzel. Tara kesildi de abi ölmesen. <laughs> Üzülme lan. Abi arkadaşı doğacak ki bu. Doğ. Tamam alabilirim değil mi? Hop güzel. Aa şunu da ilk kez açacağım sanırım. <laughs> Aa Mortis hemen doğdu. Hayır hayır hayır. Abi gitti değdi ya. Al kanka sen onları. Güzel. Koş. Ölmek istemiyorum da. Güzel. Koltuğu aldım. Şuna şöyle bir ulti çakayım. Çakamadım. Hop. <laughs> Arada kaldı. Abi o boya çok güzel be. Abi almam lazım. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Bir maç GG oldu. Bu arada 2080 vuruyormuş. 3 vuruşla alabilirmişim. Bunu bilmiyordum. Fazla ayrılmak istemiyorum. Robot şurada güzel.
Bibi'yi bırakmak istemiyorum. Tamam. Şunu da alayım. Şurada ne vardı abi? Yani orada Spike varmış gene. Bende Spike var ha. Çıktı daha bugün. Yepyeni. Taze. Aa, vuramadım. Fazla vuramadım. Abi Karla git ha. Şu Karl'ı nasıl alacağız? Karl öldü. Aha, bırakıp gittiler beni. Güzel. Sörü çok güzel aldık abi. Keşke bana gelmeydin de. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu maç son. Saate bakacaktım ben. O maç bizimdi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Açıklamada AbinJo kanalının linki var. Onunla da ekip olduk. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.